Gazze'de e, biz günlük e, üç bin kişiye Ramazan boyunca sıcak yemek ikramında bulunuyoruz. Batı Şeria ve Kudüs'te ise e, günlük beş yüz civarında, belki biraz daha aşkın insana e, yemek veriyoruz. Bu şu, Ramazan sonuna kadar doksan bin kişiye ulaşmış oluyoruz Gazze'de. Batı Şeria Kudüs'te ise on iki bin beş yüz toplamda insana sıcak yemek ikramında bulunmuş olacağız inşallah. Şu ana kadar biz bahsetmiş olduğunuz kalemlerden işte gıdadır, hijyendir, buna benzer malzemeler noktasında yüz yirmi sekiz tırı içeriye, e, Gazze'ye sevk ettik. Ve toplamda yedi yüz altmış bin insana bu yardımlar ulaşmış oldu.